Kadın_lara daha çok saygı duyulmasını istiyorum.
Nasıl benim güzelim? Çok güzel değil mi? Yaklaştır bakayım. Bir daha konuşsun bakayım.
Kadın_lara daha çok saygı duyulmasını istiyorum.
Güzel yüzüm, o kadar hak ediyorsunuz ki siz saygıyı, sevgiyi o kadar çok hak ediyorsunuz ki. Deccal büyük bir oyun oynadı size. Hem müşrikleri kullandı, hem gelenekçi Ortodoks Müslümanların şirk inancını kullandı. Hem Darwinizmi kullandı ve büyük bir oyuna getirdiler. Çok acımasız bir oyun oynandı. Ama o oyunu tepeledik elhamdülillah. Yakın bir gelecekte müthiş bir rahatlığa, güzelliğe ereceksiniz. İnşallah. Tayyip Hocam kadın milletvekili sayısını artırsın. AK Parti'de kadın yönetici sayısını artıralım. Ama tabii iyi yetiştirmemiz de gerekiyor gençleri. Ne yapsın Tayyip Hoca'ya çıktı mesela şimdi bir tebliğ yaptı ama bu kadar konuşabiliyor. Vakıflar, dernekler, cemaatler çok gayretli olması gerekiyor. Sırf Kur'an kursundan adam yetiştirip mezun etmek hiç yeterli olmuyor. Tayyip Hocam diyor ya sanatta, kalitede bak çok güzel, aferin. Muhteşem, çok güzel Tayyip. Tam Mehdiye talebelerine bahsediyor. Bak sırf İngilizceyi kastetmiyorum ben diyor. İki yabancı dil diyor en az. Yani seçkin, kaliteli, klas delikanlılar olsun diyor. Yani gelenekçi bir kafadan bahsetmiyor orada. Ultra modern, çok klas gençlerden bahsediyor. Yani Mehdiyet gençliğinden bahsediyor. Yalnız Tayyip Hocam'a bir daha söylüyorum. Ve her gün de söyleyeceğim. Parti meselesi bu değil bu konu. Bak Sayın Bahçeli çok basiretli bir insan. Konuyu gördü. Bütün gücüne Tayyip Hoca'ya destek oluyor. O da çok efendi davranışı Tayyip Hoca'nın Sayın Bahçeli'ye. Ben Büyük Birlik Partili aslanlara da rica ediyorum. Bak 2021'e kadar Tayyip Hoca'ya bütün gücümüzden destek olalım. 2021'lere kadar. Bütün gücümüzle. Bak İngiliz derin devletini yendik, yenmek üzereyiz. Yani yendik ama tamamen de yenmek üzereyiz. Biraz daha bastıralım. Aman ayrılıp dağılmayalım. Tek bir koldan hareket edelim. Mümkünse Büyük Birlik Partisi de MHP içerisinde hareket etsin. Şimdilik en azından. Ve Meral Akşener grubu da ben rica ediyorum geri dönsünler yuvaya. Hiç olmadı bu. Hiç hiç olmadı yani. Çok yanlış oldu. Sayın Bahçeli çok efendi, çok akıllı bir insan. Görüyoruz. Yok işte iktidar olamadık. Ya kardeşim iktidarı bırak. İktidarsın sen zaten, öyle bir şey yok. Ülkücüler her yerde. Mesele iktidar meselesi değil. Vatanın bekası. Devletin bekası meselesi. Ferahlığa bak ya. İktidar olamadık ya. İktidarı kalmış mı meselenin? İktidar meselesi mi bu konu? Vatanın, milletin bekası mevzu bahis. Milli unsurları devletin her yerine yerleştirelim. Milli olmayan unsurların hepsini kazıyıp atalım.
Milli bir Türkiye olsun. Bu kadar.